Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tobacco Shop Simülatör'ün ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede kalmıştık? En son ilk bölümü başlamıştık arkadaşlar ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi evet, en son burada bırakmıştık arkadaşlar ve hemen şimdi neremiz yok ne ee, hemen şöyle yapalım. Şimdi üç, hemen abi şöyle yapalım. Evet, bunlar bitti. Şimdi hemen dördü de yollayalım. Evet, mavi. Bu arada arkadaşlar bu oyun online'da oynanabiliyor. Eğer olur da e, arkadaşımla oynayabilirsek güzel olacak. Şimdi bu da bitti. Şimdi e, bunu farklı ürün diyor. Tamam, şimdi hemen abi dükkanı açalım. Hemen şöyle dolduralım. Doldur babuş. Tamam mı? Doldurduk mu? Evet, şimdi başka mavi varmış. Doldur babuş. Tamam, bu da bitti. Evet, çevrim içi sipariş gelmiş. altmış iki. Hemen seni de yollayalım. Sonra ben kırk beş seksen. Abi hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir dakika. Çevrim içi siparişlerden ne var? on dört mavi, on üç kırmızı. Tamam, şimdilik. on üç mavi. Ee, on üç kırmızı. on üç kırmızı. Tamam, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir de bir saniye. Şimdi. Hadi. Tamam. Aa, maviymiş. Dur. Dur dur. Neyse kirli ya.
Abi hemen şöyle müsele bir gel babuş. elli beş seksen yirmi üç otuz alayım. altmış dört altmış dört seksen. Tamam. Tam para üstü. Ver babuş. otuz yedi elli. otuz bir kırk. Şimdi hemen ee, bundan mı? Kaç taneydi? on üç taneydi. Hemen gidelim verelim şunu. beş yüz altmış iki dolarımız var. Hemen. Tamam. Bir mavi daha alacağız. Hemen abi şöyle uçalım. Bir tane daha mavi. Geliyorum abi, hemen bekle. Tamam. Bitti mi? Güzel. sekiz yüz on altı dolarımız oldu. Güzel. Evet. Ben geldim. Tamam. Nedir bu olan? elli iki yetmiş. Hemen alalım. yirmi dokuz on. Hemen alalım. yirmi elli. Hemen temizleyeceğim. Bir dakika, hemen temizleyeceğim. on yedi kırk. Hemen. Tamam. Hemen geldim. otuz yedi altmış. Tamam. Biraz daha sesini açalım ya. Ha. Tamam. Evet, umarım bir kasma falan olmaz bu videoda. Videoya bakacağım. Tamam, bu da çöp. Hemen gel. Alayım. yetmiş iki. yetmiş iki on. Tamam. Hassasiyetim iyi gibi. Mouse'un hassasiyeti iyi gibi. Şimdi hemen ee, bu farklı ürün diyorsun.
Hemen abi şöyle transferimizi yapalım. Tamam. Hemen geldim. Tam para üstü. yirmi elli. Tamam. Bakayım video. Tamam, devam ediyoruz. Tamam. Videoya baktım arkadaşlar. yetmiş üç. yetmiş üç otuz. Bir dakika. Heh. Şöyle yapalım. Evet. bin seksen beş dolarımız var. Hadi bakalım. Evet. Hoş geldiniz abicim. Alayım. otuz altı kırk. Tamam. Evet, şöyle bir fotoğraf alalım. Güzel olsun. yirmi dokuz on. Tamam. Evet, son on dakika kaldı. Son on dakika hadi. Son on dakika. Son on dakika. Haydi. Haydi haydi haydi. Ee, bakalım. Tamam. Hemen geldim. Alayım. kırk yedi otuz. Tamam. Evet. Şöyle bir eksiklerimize bakalım. Ee, bundan bir tane kal. Bundan şimdi şuradan hemen ee, bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane alalım. Gün sona erdi diyor. Hi. Günü bitir abi. Dur. Günü bitir. Tamam, sonraki gün diyelim. Evet, şimdi hemen abi şöyle marketten ee, tamam, hemen satın al. Şimdi yes. Bu farklı ürün. Bir sonraki bölümde açacağız. Tamam, bu da tamam. Hop. Şimdi ee, üçe bunu ekle. dörde bunu ekle. Şimdi sarı. Sarıda bir şey yok ama ekle, ekleyelim. Ekleme yapalım. Tamam. üç.
Tamam. Başka? Okey. Tamam. Evet. Şimdi şöyle kalalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu her yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, birinci atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.